Hayatın Seyri. Bebeklik döneminde sevilir bir cevhersin. Çocukluk çağındaysan herkesçe sevilirsin. Gençliğin zirvesinde yakışıklı güzelsin. Ailenin içinde göz nurusun herkesin. Yetişkin insan olur, sorumluluk yüklenir. Çoluk çocuk derdiyle gece gündüz didinir. Onca kahır ve derdi adeta zevk edinir. Kimseyi incitmeden güzellikle geçinir. Kimi zaman bir nankör gelir karşına çıkar. İnsan sanır seversin, o sana hain bakar. Sen iyi davrandıkça gelir tepene çıkar. İnsanlıktan anlamaz, senin kalbini kırar. Yıllar alır insanı, günden güne eritir. Çocukluk, gençlik derken yaşlılığa iletir. Güç ve kuvvetten düşer. Yaşlılık bir illettir. Beklemezsin kimseden ne övgü ne de takdir. Varsa salih bir evlat, saygı, sevgi gösterir. Üzmez ebeveynini, onlara değer verir. Ebeveynim diyerek her an ilgi gösterir. Öyle zaman gelir ki yemeğini yedirir. Evlat hayırsız ise insan için bir sancı. Hasta yatalak olsa ona vermez ilacı. Böyle evlat insanın yüreğinde bir acı. Ölse gitse ardından kimse olmaz duacı. Ömür treni durmaz, yolunu devam eder. Her gün bir yaprak düşer, ömürden ömür gider. Ne gençlik ne güzellik ne de mal fayda eder. Bu takdiri ilahi böyle yazılmış kader.